Bu arada sıcak bir gelişme var. Bakın, Haşim Kılıç'tan bir açıklama geldi Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin. Bu konuyu gazeteci Nihat Genç ortaya atmıştı. Haşim Kılıç'ın Altılı İttifak'ın adayı olabileceği konusunu gündeme getirmişti. Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı. Bakın, Haşim Kılıç bir açıklama yaptı. Şimdi hemen onu aktarmak isterim. Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olacağı yönündeki iddialara ilişkin şöyle bir açıklama yapmış. Habertürk'e konuşmuş, kaynağında belirtelim. Neye dayanarak böyle bir iddia ortaya atıldı bilmiyorum diyor. İddianın nedenini ve temelini bilmiyorum. Millet İttifakı liderlerinin yaptıkları açıklamaları işaret etti. Kılıç, başkanlar adaylarla ilgili görüşmelerin sürdüğünü ve henüz isim tespit etmediklerini söylüyorlar ifadesini kullandı. Haşim Kılıç, altılı masada yer alan liderlerle de bir görüşmesinin olmadığını ve adaylık konusunun da gündemde olmadığını söyledi. İlk ağızdan bu konuya ilişkin yalanlama gelmiş oldu böylelikle. Bir kez daha tekrar edelim, günlerdir konuşulan bir meseleydi biliyorsunuz. Eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın bu altılı ittifak, altılı masanın adayı, altılı masanın adayı olduğu yönündeki iddiasına pek çok isimden bu konuya ilişkin tepki de geldi elbette ki ama Haşim Kılıç Habertürk'e konuştu. Eski Anayasa Mahkemesi diyor ki Millet İttifakı'nın adayı olacağı yönündeki iddialara ilişkin neye dayanarak böyle bir iddia ortaya atıldı bilmiyorum dedi. İddianın nedenini bilmiyorum, temelini bilmiyorum diyen Kılıç, Millet İttifakı liderlerinin yaptıkları açıklamalara işaret etti. Kılıç, başkanlar adaylarla ilgili görüşmelerin sürdüğünü ve henüz isim tespit etmediklerini söylüyorlar. Haşim Kılıç, altılı masada yer alan liderlerle bir görüşmesinin de olmadığını ve adaylık konusunun da gündemde olmadığını söyledi. Ama açıklamanın bu kısmından anladığımız kadarıyla kesinlikle aday olmayacağım, aday değilim gibi bir net, keskin bir açıklama da yok. Bakın buraya da dikkat çekelim. Henüz altılı masada yer alan parti liderleriyle hiç görüşmedim. Böyle bir konuda gündemde değil diyor. Şimdilik gündemde değil diyor. Bu iddianın nedenini ve temelini bilmiyorum diyor. Başkanlar adaylarla ilgili görüşmelerin sürdüğünü ve henüz isim tespit etmediklerini söyledi diyor. Haşim Kılıç'tan gelen ilk açıklama bu şekilde oldu değerli izleyenler. Tabii bu konuda biliyorsunuz 6 parti adayımız seçim tarihi belli olana kadar bu konuda açıklama yapmayacağız dedi. Aday ismi konusunu gündeme getirmeyeceğiz dediler. Bunu da belirtmiş olalım efendim. Bu da önemli.